Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün yine bir sizlerle motif çalışması yapacağız inşallah. Umarım sever ve beğenirsiniz. Bakın şöyle, benim çok hoşuma gitti. Çok güzel duruyor. Böyle bebek battaniyelerinde özellikle kullanabileceğiniz bir çalışma arkadaşlarım. Böyle zormuş gibi duruyor ama inanın çok kolay bir yapıma sahip. İsterseniz direkt ortadan başlayıp devam ederek böyle parça parça olmadan da bir battaniye çalışması yapabilir. İsterseniz de böyle parça parça evde kalan iplerinizle yapıp birbirine ekleyerek de yapabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, bunda Nako Elite Baby ip kullandım ve tığım ise 3 milim. Şimdi ise sizlere şöyle Himalaya'nın Super Soft isimli ipini kullanacağım. Anlatmak istiyorum o iple. Ve tığımız da 3,5 milim arkadaşlar. Hemen başlayalım istiyorum. Şöyle bir sihirli halka yaptım. İlk etapta aldım, içerisinden bir tane zincir çekerek bağladım arkadaşlarım. Sonra hemen dibine şöyle yanına bir tane daha, bir tane sık iğne yapıyorum. Araya bir iki zincir çekiyorum. Tekrar bir sık iğne. 1 2 zincir, bir sık iğne. 1 2 zincir, bir sık iğne. 1 2 zincir çekiyorum. Bakın 1 2 3, bu da dördüncü olacak. Onun için hemen şöyle birleştiriyorum ortayı ve geliyorum arkadaşlarım. Bakın şu yapmış olduğum önceki sık iğnenin içerisine giriş yapıyorum ve buraya bir tane şu şekilde sık iğne ile bağlıyorum. Hemen yanına boşluğa giriş yapıyorum. Şöyle ve buraya bir tane önce dolgu yapıyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Arada çekmiş olduğum sık iğnemin üzerine geliyorum. Buraya bakın. Şu kısımlarından alacağız hep arkadaşlar. Hemen bir tane sık iğne yaptım oraya. Diğer boşluğuma iki tane, arada iki zincir çekmek suretiyle burası artık köşe yerimiz oluyor. Aynı şekilde bütün etrafını çeviriyorum arkadaşlar.
Son yerimize geldik. 2 zincir çektik ve şimdi birer tane fazlalaşmış oldu arkadaşlarım. Şöyle hemen başlıyorum. 1, 2, 3 tane buradan bu şekilde sık iğnemi yapıyorum. Bu sırada araya yine bir iki zincirli iki dolgulu köşemi yapıyorum. Devam ediyorum. Bakın şuralardan alıyorum. 1, 2, 3. 3'e çıktı tek olan sık iğne sayım. Hemen köşeye dolgumu yapayım. Diğeri de aynı. 1, 2, 3 ve hemen bir tane daha kenarımızı yapıyoruz. Şöyle 1, 2, 3. Evet, şimdi bütün aradaki ilin sık iğne sayım 3'e çıktıktan sonra hemen şöyle yanından alıyorum. 1, bir tane daha 2, üzerine alıyorum ve ilkinin içerisine giriş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle 3, yani 3 tane olacak şekilde şöyle bu üçüncü ilmeğim olmuş oluyor ve devam ediyorum. 1, 2 tane daha diğer tarafına yaptıktan sonra ortaya böyle 1, 2, hemen diğerine geçiyorum. Arada bakın 1, 2, üçüncüyü üzerine alıyorum ve geliyorum alta, oradan giriş yapıyorum bu şekilde. Oraya bir ikili trabzan şeklinde yapıyorum. Hemen devam ediyorum. 1, 2 ve yine diğer köşeye geçiyorum. Şimdi bu sırada arkadaşlar 1, 2 tanesini örüyorum. <clears throat> Üzerine alıyorum. Hemen bunu yapmış olduğum bir üst sıradaki, bakın buradan almıştım. Buradan şu kenardaki yerden alıyorum. Burada 2 olduğu için bunun arkasındakini atlıyorum. Yani bir yanından bir üstünden almış oluyorum şu şekilde. Ve devam ediyorum şimdi.
1, 2 tanesini örüyorum. Üçüncüyü geliyorum bir üstünden ve şuradan alıyorum arkadaşlar. Şöyle ve bunun arkasındakini atlayıp diğerinin üzerinden alıp devam ediyoruz. 2, 3, 4 tane. 1, 2 ördüm. Üzerine aldım. Bir üstüne çıkıp oradan alıp devam ediyorum. Şimdi ikili olarak bitirdikten sonra yine bakın 1, 2 tanesini normal örüyorum. Üçüncüye geldiğimde yine üzerine alıyorum. Bu defa bir üst sırasından alıp orayı bu şekilde ördükten sonra arkadaşlar 1, 2, 3, şöyle kenarda bir iki tane kalacak şekilde, bir tanesi bu, bir tanesi bu. Bu üçüncüye geldiğimizde arkadaşlar, yani 1, 2, 3 tane ördük, üzerine aldık. Hemen şu hizadan giriş yapıp buraya bu şekilde alıyorum ilmeğimi ve bir tane de buradan şu gideni başlamış oluyorum. Ve devam ediyorum şimdi. 1, 2, 2 tane dolduralım. Şimdi 1, 2, şöyle yapalım. Evet, 2 tane yaptıktan sonra üzerine aldım. Bu bakın burada bir üst sırasından alıyorum ilmeği, içerisinden geçiriyorum. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Hemen ikili trabzanımı yapıyorum, pardon. Şimdi 1, 2, 3 tane araya sık iğne yaptım. Tekrar üzerine alıp bakın şuraya geliyorum. Hemen kenar kısmına ikili trabzanımı yapıyorum. 1, 2 tane de yanına sık iğnemi yapıyorum.
Şöyle 1 2 üzerine alıp bir üst sırasına ikili trabzanımızı yaptıktan sonra 1 2 3 tane sık iğnemizi yapıyoruz. Üzerine alıp şuraya bakın giriş yapıp oraya bir ikili trabzan yapıyoruz. Ve iki tane kenarda kalmış oluyor. Hep bir üst sırasından bir üst sırasından zaten kendiliğinden kaydırarak yapmış oluyoruz arkadaşlarım. Bu şekilde yaparak üzerine aldım. Bakın buradan bir daha başlıyorum. Şimdi bir diğerine geçtik. Yine aynı iki tane örüp ondan sonra aşağıya iniyorum ve oradan bir ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzanımızı yaptıktan sonra arkadaşlarım 1 2 3 tanesini normal sık iğnemi yaptım. Şimdi üzerine alıyorum bir üst sırasına, yani bunun bu tarafına doğru geleceği için bir üst sıradan hemen başlıyorum. Şu şekilde bir tane buraya ikili trabzan yapıyorum. Kenara 1, yine devam ediyorum. 2 3 4 tane sık iğnemi yaptım. Hemen köşeyi yapıyorum. 1 2 üzerine aldım, aşağıya indim, giriş yaptım. Bu şekilde araya 3 tane 1 2 3, dördüncüyü yine aşağıya iniyorum bakın şu şekilde ve kenara artık 4 tane sık iğnem kaldı. 2 3 4, hemen diğerine geçiyoruz. 2 tane ördük. Bir tane üzerine alıp ikili trabzanımızı aşağıdan yaptık. Araya 3 tane sık iğnemizi yaptık. Dördüncüyü aşağıdan aldık. Tekrar devam edip 4 tane daha bu sırada sık iğne yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi burada arkadaşlarım artık bu şekilde devam edecek bu. Şimdi buraya bir tane daha şey yapacağız. Şöyle aldım, yine iki tanesini ördüm. Hemen giriş yapıyorum ve oraya bir ikili trabzan yaptım. Araya 1, 2, 3 tane sık iğnemi yaptım. Dördüncüyü yine bir alttan hemen alıp ikili trabzanımı yapıyorum. Yine arada 1, 2, 3 tane sık iğnemi yaptıktan sonra dördüncüye geldiğimde bakın hemen altından gelen yere, yani buraya kenar kısmına bir tane ikili trabzanımı yaptım. 1, 2 tane de sık iğnemi yaptım. Şimdi geldik diğer tarafa, şu şekilde önce 1, 2 üzerine alıyoruz, aşağıya iniyoruz ve oradan bir ikili trabzan çıkartıyoruz. Araya 3 tane sık iğnemizi yapıyoruz. 1, 2, 3. Dördüncüye geldiğimizde aşağıya iniyoruz ve oradan alıyoruz. Sonra araya tekrar 1, 2, 3 sık iğnemi yaptım. Bir diğerine başlamak için hemen buradan giriş yapıyorum tekrar ve 1, 2 ve devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım bakın buradan başlamıştık. Arada üçer tane yerimiz var. Buradan başladık. 3 tane var. Buradan başlamış olduk. Bir diğer sırada yine şu aradan alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam edip gidecek. Şimdi bir sonra tekrar buradan başlıyoruz. Yani bu şekilde arttırarak arttırarak devam edip giden bir çalışma arkadaşlarım. İsterseniz dediğim gibi motif motif yapın. İsterseniz böyle büyütün, yani direkt büyüterek devam edebilirsiniz. Evet, bugünlük de kanalımdan bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.